Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinde Instagram ve Roblox'u erişime kapatan iktidarın hedefinde TikTok var, yeni yasaklar yolda. Toplumun ahlakını bozan, toplumu dezenformasyona uğratan bir takım amaçlı linkler varsa kapatsınlar kardeşim. Yani Instagram kalkıp da dünyada diğer ülkelerde almış olduğu reklamlarda ciddi paralar ödüyorlar. Özellikle Siyonizme hizmet ediyorlar. İslam dünyasıyla ilgili olumlu haberi hiç vermiyorlar. Olumsuz haberi veriyorlar ve aynı zamanda Siyonist ülkelerle ilgili onların lehine olan haberleri veriyorlar. Aleyhine olan haberleri hiç vermiyorlar. Taraflı. Yani bununla ilgili Türkiye, Instagram, Facebook veya X veya diğer platformlar kafasına göre istediği gibi dezenformasyon yapacak. Türkiye aleyhinde ve İslam dünyası aleyhinde bir takım yayınlar yapacak. Türkiye'de buna susacak, öyle mi? Çağıracak, konuşacak kardeşim. Pazarlık yapacak. Ve bu arada Roblox özellikle küçük çocuklarla ilgili cinsel açıdan çok tehlikeli olduğu söylenmesine rağmen onu da sansürlediler diye mahkeme kararıyla buna da tepki koyuyor Cumhuriyet Gazetesi. Özgürlüklerin sınırı vardır. Senin özgürlüğünün devam ettiği noktada benim özgürlüğüm başlıyor. Benim alanıma girerse senin özgürlüğün, bu defa benim özgürlüğüm başlıyor. Doğru mu? Yani sınırsız özgürlük diye bir şey yok. Ya sen özgürsün, her şeyi yaparsın ama yaparken bana zarar veriyorsan benim de demokratik olarak böyle ifade özgürlüğüm başlıyor, savunma özgürlüğüm başlıyor, her şeyim başlıyor. Can Atalay. Can Atalay Gezi kalkışmasında yüksek bir şekilde başrole oynamış, tutuklanmış, ceza almış. Ama bu arada onu cezaevinden kurtarmak için Türkiye İşçi Partisi onu milletvekili adayı göstermiş. Kardeşim hiç dışarıda Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girecek başka adam yok mu? Neden onları göstermiyorsunuz? Sırf böyle cezaevinden kurtarmak için yapıyorsunuz değil mi bunu? Şimdi Can Atalay'a adalet yolunu açacağız diye imza toplamaya başlıyorlar. Mahkeme ne karar verirse o mahkeme uygulanır. Eğer mahkeme taraflı karar veriyorsa üst mahkemeye gider ve üst mahkeme bu işi çözer. Ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giderse o direkt taraftır. Türkiye Cumhuriyeti aleyhine karar verir. Şimdi muhalefetten büyük işbirliği deniyor. Dilekçe bugün verilecekmiş. Ama Gezi Parkı eylemi kalkışması asla masum değildir. Orada bunu organize edenlerden birisi olduğu iddia ediliyor Can Atalay. Osman Kavala yabancı bir vakfın başında kişi bol bol böyle sübvansiye edip paralara dağıtıyor. Osman Kavala'ya selam olsun, Selahattin Demirtaş'a selam olsun, Can Atalay'a selam olsun diyenler aslında siyaset yapmıyorlar. Resmen militanlık yapıyorlar. Açık ve net. Bu parti genel başkanı da olabilir. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bunu kurultayda demişti. Sayın Özgür Özel de olabilir. Kardeşim siz toplumsal olarak böyle suçu olmayan, iddiaları olmayan tertemiz adaylarla yola çıkın, kazanın. Yani burada kafanıza göre böyle suçluyu çıkaralım cezaevinden diye aday gösterirseniz böyle kısır tartışmalarla 50 yıl daha iktidara gelemezsiniz. Açık ve net. Yani hükümet bugün 22-23 yıldır iktidardaysa daha 3,5 yılı daha var, 25 yılı yani çeyrek asırı dolduracak boyutta gidiyorsa bunun AK Parti hükümetlerinin çok ama çok başarılı olduğu anlamı taşımaz. Bakınız, AK Parti hükümetinin çok çok başarılı politikalar olduğu anlamını taşımaz. Çok başarılı olsaydı enflasyon böyle olmazdı. Çok başarılı olsaydı tarım politikası böyle olmazdı. Çok başarılı olsaydı dış politikada bugün etkin bir şekilde bölgeye yönetirdi. Bu tamamen beceriksiz bir muhalefetin politika üretememesinden kaynaklanan bir iktidar varlığı var şu anda. Doğru mu? Onun için burada kalkıp da bireysel olarak yok Can Atalay'mış, Osman Kavala'ymış, Selahattin Demirtaş'mış. Bununla ilgili gezerek, dolaşarak, militarizm şekilde bakarak da politika üretilmez kardeşim. Türkiye'nin meselelerini çözmek için talip olacak insanlar muhalefetin başında olmak zorunda. Oraya getirilen kişiler emanetçiyse bu iş yine yürümez. Ben size söyleyeyim.